Ulusların Düşüşü kitabının dördüncü, <laughs> bir dakika, dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Bu bölüm inşallah son bölüm olacak. Bu Ulusların Düşüşü kitabını artık tamamlamış olacağız. Ama bu bölümler aslında bu kitabı hani anlattığının böyle denizde bir damlası bile büyük ihtimalle değildir. Anlatıp kavrayacaklarımızın da bir damlası bile değildir. O yüzden kitabı okumanızı şiddetle öneriyorum. Gerçekten benim dünyaya bakış açımı değiştiren kitaplardan biri oldu kendisi. Aslında hep şöyle bir isteğim vardı. Tüm dünyadaki ülkelerin geçmişlerini, tarihini, kısaca böyle birbiriyle ilişkisini görebileceğim, böyle geniş pencereden ve küçük pencereden de bakabileceğim bir bakış açısı arıyordum. Hem tarihe hem siyasi olaylara hem de işte bu olayların aslında yarattığı günümüze farklı bakabilmek için. Dolayısıyla bu bakış açısını bana bu kitap sağladı. Size de kesinlikle öneriyorum. Notlarımız üzerinden gideceğiz. Bordo defterim tabii ki her zamanki gibi çıkıyor. Sanayi devrimi aslında İngiltere'de görkemli devrim sayesinde kurumlardaki değişiklik sonrası oluşmuştu. En önemli değişikliklerden biri de mülkiyet haklarının ortaya çıkması ile kurumların her anlamda ekonomik, siyasi ve benzeri değişmesi nedeniyle olmuştu. Mülkiyet haklarının güvenliği ve etkinliğindeki değişimler sanayi devrimine neden olacak olan taşımacılık devriminde önemli rol oynadı. Şimdi sanayi devrimine geldiğimiz zaman da on yedinci yüzyılda aslında e, baktığımız zaman İngiltere mutlakiyet anlamında da bir güç kaybı yaşıyor. Mutlakiyet anlamındaki güç kaybı Osmanlı'da da o şekildeydi. E, zamanla artık mutlakiyet rejimlerine olan güven azaldığı için güç kaybı oluşmuştu. Ama baktığımız zaman her ülkede durum böyle değil. Mutlakiyetler güç kazanabiliyordu aynı zamanda o zamanda. İspanya'da buna bir örnek aslında. İspanya'ya baktığımız zaman İngiliz parlamentosunun karşılığı olan İspanya'da Cortes adında bir yapı var. İspanya bin dört yüz doksan ikide Kraliçe Isabella ve Kral Ferdinand'ın, e, Kraliçe Isabella Kastil Krallığı, Kral Ferdinand da Aragon Krallıklarının aslında temsilcileri, ailenin temsilcileri. Bunların ikisinin birleşmesiyle İspanya Krallığı kuruluyor. İspanya Krallığı'nın Arap hakimiyetinin sonuna denk geliyor aslında bu kurulması. Ee, Arap hakimiyetinde olan yerler de Granada, Cordoba ve Sevilla. Granada son Arap devletiymiş İspanya'da kalan. Bu şekilde aslında İspanya kurulmuş. Yani aslında İngiltere'de mutlakiyet anlamında güç kaybı olurken İspanya'da da tersi durum yaşanmış. Şimdi gözlerimizi İngiltere, İspanya ve Avusturya Macaristan'a alırsak da Avusturya Macaristan'da değişik bir hikaye var. Çünkü Rothschild'lerin de aslında kaynak hikayesi diyebiliriz bu yapıya. Avusturya Macaristan aslında sanayi devrimi ve sonrası gelen inovasyona e, direnmiş. Bu inovasyona direnmesi de iki şekilde oluşmuş aslında. Birinci Fransız sanayinin gelişimine karşıydı. Onun için fabrikaların aslında oluşması, fabrikaların e, olması, işçilerin ve işte e, fabrikadaki çalışacak diğer kesimlerin hepsine başkent Viyana'ya gelmesi demekti. Başkent Viyana'ya gelmesi demekse onun aslında iktidarına zarar vereceğini düşünüyordu.
Çünkü bu da işçilerden mutlakiyet karşıtı olanlara güç verebilirdi başkentte olmaları. Ve kendisinin politikası elit sınıfı ve statükoyu korumaktı. Bundan dolayı halkını fabrikalarda değil aslında tarım arazilerinde görmek istiyordu. Bu nedenle bin sekiz yüz ikide Viyana'da yeni fabrikaların kurulmasını engelledi. Bu yasak bin sekiz yüz on bir yılına kadar da devam etti. İnovasyona karşı çıkmasının ikinci sağladığı şey ise aslında demiryollarının yapımına karşı çıkıyor. Hatta bu imar planı önüne geldiğinde dediği şey şu: devrim ülkeye gelsin diye bu işlerle uğraşamam diyor. Yani düşünün aslında bir orada ülke için belki teknolojik anlamda bir şey olacak. Belki kendine maddi olarak da çıkarı olacak ama devrim gelip benim iktidarım sarsılacağını düşündüğü için kendisi buna aslında karşı çıkıyor. Hükümet buharlı tren için demiryolu yapımına izin vermedi. Dolayısıyla da yapılan ilk demiryollarında at arabası kullanılmış. Düşünün, demiryoluna at arabaları çekiyor. Yazık atlara yani. Hatta öyle yapmışlar ki bu demiryolunun olduğu güzergah dönemeçli şekilde, eğimli ve dönemeçli şekilde inşa edilmiş. Yani sonradan biri dese ki işte buraya at arabaları çekmesin, buharlı trenlere dönüştürelim. Demiryollarının gelişimini ilk fark edense aslında bankacı olan Rothschild ailesinin Viyana temsilcisi olan Salomon Rothschild'ti. Salomon sonra abisi sayesinde aslında bunu fark etmiş. Abisi de İngiltere'de yaşıyordu ve abisi Nathan Salomon'u Avusturya'da demiryolu gelişimine yatırım yapmaya ikna ediyor. Ama imparator gelişimi istemediği için bunu da reddediyor aslında. Şimdi baktığımız zaman bu neden kabul edilmedi? Bunu üç nedeni sayabiliriz. Birincisi, sömürücü kurumlar o kişinin iktidarın devamını ve desteğini aldığı elitlerin ona güveninin teminatıydı aslında. İkincisi, iş gücünün köyden kente çekmek feodal düzenin temelini sarsmak demekti. Üçüncüsü, yaratıcı yıkım endişesi vardı. Önceki bölümlerde bahsetmiştik, yaratıcı teknolojik yıkımlar neden istenmez diyor. Çünkü ülkedeki kişilerin iktidarını sarsacağı nedeniyle bu şekilde şeyler pek de istenmiyor. Yine aynı şekilde birinci Fransa'da böyle bir endişe vardı aslında. bin sekiz yüz seksen üç gibi ileri bir tarihte bile bu topraklarda odun kömürü kullanılmaya devam ediyordu. Birinci Dünya Savaşı'na kadar da dokumacılıkta elle dokuma devam ediyordu. Aslında benzer durum Osmanlı'da da vardı. Osmanlı'da da işte halk bu dokuma tezgahlar olmasına rağmen, makine bu şeyde olmasına rağmen elle üretim devam ettirildi aslında halka. Yani yaratıcı yıkımdan korkma nedeniyle olabilir bu aslında. Şimdi de gözlerimizi Avusturya Macaristan'dan Fransa'ya alacağız. Fransa'da Fransız devriminin olmadan önceki üç yüz yıl boyunca Fransa mutlakiyetçi monarşiyle yönetiliyordu. Bu ne demek? Toplum üç sınıfa ayrılıyor demek. Birincisi aristokratlar yani soylular. İkincisi ruhban sınıfı. Üçüncüsü ise diğerleri aslında işte normal halk dediğimiz kitle. Ve farklı tabakalara uygulanmak üzere farklı farklı yasalar vardı. Soylu ve ruhbanlar vergi ödemiyordu. Diğer bölümlerde bahsetmiştik. Değişik değişik vergiler getiriyordu aslında. Dolayısıyla halk birden fazla vergi ödemek zorundaydı. Aristokratlar ve ruhban sınıfı zenginlik içinde sefa sürerken Üçüncü e, toplum tabakası olan diğer insanlar, işte normal halk aslında sefalet içindeydi. Rejim sürekliliği ve iktidarıyla övünüyordu. Girişimcilerin ve yetenekli kişilerin yeni işlere girmesi istikrarsızlık yaratıcılığından dolayı hoş karşılanmıyordu. Şehirlerde aristokrat ve ruhban olmayanların hayatı zorken köylerde bu toplum tabakasının hayatı daha da zordu. Halkı toprağa bağlayan feodal lordlar için çalışıp vergi ödemeye zorlayan serflik Fransa'da etkisini azaltmaya başlamıştı zaman zaman. Ama yine de köylülerin krala, soylulara, kiliseye ödemesi gereken birçok feodal vergi vardı ve sınıflar arası geçişte yoktu. Lonca sisteminde e, sınıflar arasında mesleki kısıtlamalar vardı. Aslında bir meslekten diğerine de geçmek çok e, zorlaştırılmıştı sistem içinde. Süreç bu şekilde ilerlerken bu ortamda dört Ağustos bin yedi yüz seksen dokuzda gerçekleşen Fransız devrimi radikal bir olaydı aslında. Devrimde on birinci madde kritik. on birinci maddede şu diyor. Doğuştan gelen haklar söz konusu olmaksızın tüm vatandaşlar dini, sivil veya askeri olsun her tür göreve ve mevkiye gelebilir. Ayrıca hiçbir mesleğe herhangi bir imtiyaz tanınmayacaktır. Böylece günlük, iş ve siyasi olarak da tüm insanlar yasalar önünde eşit oldu. Kilisenin özel vergiler toplama yetkisi kalktı. Ruhban sınıfının vergi muafiyeti de kalktı. Loncalar ve tüm mesleki kısıtlamalar kaldırıldı. Şartlar daha eşit oldu. Oluşan reformlar kralların egemenliğini sonlandırmanın ilk adımıydı aslında. Ve dört Ağustos'taki deklarasyondan sonra istikrarsızlık ve savaş dönemi izledi. Ama mutlakiyetçi ve sömürücü kurumlara tekrar dönüş olmadı. Kapsayıcı ekonomik ve siyasi kurumlara doğru ilerleme devam etti. Tıpkı görkemli devrimin İngiltere parlamentosunun sistemini getirecek olaylara vesile olması gibi Fransız devrimi de bin sekiz yüz yetmişteki üçüncü Cumhuriyet ile sonlanacak olaya vesile oldu. Peki bu reformları onaylayan kimdi? Şimdi baktığımız zaman devletler için bir devrim olmasındansa halkı küçük küçük reformlarını onaylamak daha mantıklı. Çünkü iktidarını devirecek herhangi bir devrim olayını engellemiş oluyor aslında reformlar. Bu reformları onaylayan Etats Generaux. Tam okuyamıyor olabilirim. Etats Generaux gibi bir şey. Etats Generaux. Şuraya bir yere yazısını koyarım şöyle. Onaylamış. Bu yapı Ayan Meclisi'nden farklı bir yapı. Fransa'daki üç tabaka dediğimiz soylular, ruhban sınıfı ve diğerlerin hepsinden temsilcileri içeriyor. Bu üç tabakadan da temsilciler var. Ve bu yapıda hakların eşitlenmesiyle Ulusal Kurucu Meclis bin yedi yüz doksan birde anayasanın son halini kabul ederek Fransa'nın feodal yükümlülüklerden ve vergilerden, loncaların dayattığı mesleki kısıtlamalardan kaldırılmış şekilde anayasal monarşiye dönüşmesine neden oluyor. Kral hala iktidardaydı ama hakları kısıtlanmıştı. Daha sonra terör dönemine girildi ve bu dönem liderlerinin, yani terör dönemindeki o liderlerin idam edilmesiyle Temmuz bin yedi yüz doksan dörtte son buldu. Ve önceden etkili olmayan ama tarih sahnesinde çokça adını duyacağımız içlerinden birinin üçlü yöne çıkardı. Birincisi Ducos, ikincisi Sieyès, üçüncüsü ise Tabii ki de Napolyon Bonaparte. Napolyon askeri başarıları sayesinde bin yedi yüz doksan dokuzda bu üçlü arasından öne çıkan kişi oldu. Ducos, Sieyès ve Napolyon Bonaparte'dan oluşan bu üçlüye aslında konsül yönetimi deniyordu. Konsül daha sonra Napolyon'un yönetimine geçiyor ve on sekizinci Brumaire'deki darbeyle bin sekiz yüz dörtte İmparatorluğu ilan ediyor Napolyon Bonaparte. Sistem açısından on altıncı Louis'in monarşisi yerine diktatörlük sonra da Napolyon'un gelmesi pek değişim yaratmadı. Çünkü hepsi de aslında bir merkezi otorite olduğu için hiçbiri şunu demedi: ben buraya kapsayıcı kurumlar oluşturayım, sömürücü olmayan kurumları oluşturayım. Aslında hepsi aynısının laciverti gibi oldu. Bu durum Napolyon'un bin sekiz yüz on beşteki son yenilgisinin ardından düşüşüne kadar böyle devam etti. Daha sonrasında Napolyon'un yeğeni Louis Napolyon Bonaparte ile imparatorluğun yeniden kurulup tasarruf döneminin gelmesine neden oldu. Demokrasiye geçilmedikçe sömürücü siyasi kurumlar geçerliliğini koruduğundan kapsayıcı kurumların oluşması için mutlakiyet sona ermeliydi. Fransız devrimi arifesinde olanlar buydu. Fransız devrimi sadece Fransızlar için mi bir dönüm noktasıydı? Hayır. Aslında Fransız devriminden en çok etkilenenler de Yahudilerdi. Şimdi Yahudilerin o dönemin Fransa'sında ve Almanya'sındaki e, hikayelerine daha net bakalım. Almanya için de Frankfurt'u özelleştireceğiz. Fransızlar kadar Yahudiler için de adeta bir dönüm noktasıydı. Çünkü bin yedi yüz seksen dokuzdan önce Yahudiler hem kişisel hayatında hem de ticari hayatında ciddi kısıtlamalar vardı aslında Yahudilerin hayatında. Frankfurt'a baktığımızda beş yüzden fazla Yahudi ailenin bulunması yasaktı. Ve hepsi Judengasse denilen Yahudi gettosunda yaşamaya mecburdu. Geceleri, pazar günleri ya da Hristiyan bayramlarında dışarı çıkmaları yasaktı. Her yıl en fazla iki yeni aile gettoya kabul edilebiliyordu. En fazla on iki çift yaşları yirmi beşten büyükse evlenebiliyordu. Çiftçilikle uğraşamazlar. Silah, baharat, şarap veya tahıl ticareti yapamazlardı. Erkekler iç içe geçmiş iki sarı yüzük, kadınlarsa peçe takmak, çizgili pembe peçe takmak zorundaydı. Judengasse denilen yerde yaşayan yine çok önemli biri vardı. E, tıpkı demiryollarında gördüğümüz gibi Rothschild ailesinin bir yine bir bireyi yaşıyordu. Burada yaşayan da Mayer Amschel Rothschild'ti ve bin yedi yüz seksenlerde kendisi Frankfurt'un önde gelen madeni para, metal ve antika satıcısı olmuştu. Ama getto dışında yaşayamadıkları gibi getto dışında iş de kuramıyorlardı. Yani kısıtlanmıştı. Fransız devrimi sonrası bin yedi yüz doksan birde Fransız Ulusal Meclisi Fransız Yahudilerine bu özgürlüklerini verdi. Bin yedi yüz doksan altıda Fransızlar Frankfurt'u bombalarken Judengasse'nin yarısı da imha edildi. Evsiz kalan Yahudiler gettonun dışına taşındılar. Rothschild'ler de bu evsiz kalan Yahudilerin arasındaydı. Gettodan çıktıklarında aslında kısıtlamalardan da kurtulmuş oldular. Ve bunu Avusturya ordusunun tahıl tedariği sözleşmesini imzalayarak perçinlediler aslında. Kısıtlamalar olmadığında Rothschild'in önüne geçen bir şey de olmadığından dolayı aslında Frankfurt'un en zengin Yahudisi oldu. Ve tam özgürleşmesi ise, yani tam olarak bir vatandaş olması bin sekiz yüz on bir yılıydı. Hatta Mayer Amschel şu sözlerle bu durumu dile getirmiş. İşte şimdi vatandaş oldun demiş. bin sekiz yüz on beşte Viyana Kongresi ile aslında haklarını kısıtlayıcı şeyler gelse de aslında bu haklarının olması bir tık geri dönüş gibi olsa da Rothschildler için Getto'ya o geri dönüş asla olmadı. Ve Rothschildler şubelerini Frankfurt, Londra, Paris, Napoli'ye ilerleyerek Avrupa'nın en büyük bankası oldular. Peki ulusların düşüşünden bugüne penceresine baktığımız zaman teknolojik gelişmeler bakış açısından benzer olduğu bir olay var mı? Evet var. Bu da Ludist ayaklanması denilen olay. Bu olay bin sekiz yüz on bir bin sekiz yüz on altıda oluyor ve işçilerin ücretlerini düşüreceklerini korktuklarından dolayı yeni teknolojilerin uygulanmasına karşı bir mücadelesi aslında. Ve bu Ludist ayaklanması genelde işte yapay zeka e, teknolojilerin gelişimine karşı olanların mentalitesiyle işte bakın işte o zaman da Ludistler vardı, işte siz de benzer bakış açısıyla bu olaylara bakıyorsunuz diye aslında örnek verilen bir olay. Devletlerin bu dönem özellikle çok gözlemlediğimiz bir şey daha var. O da tabii ki enflasyon. Enflasyona karşı devletler nasıl yöntemler izleyebiliyor diye bir örnek olarak bakacaksak Arjantin'e bakalım. Arjantin iki bin birin sonlarında bir ekonomik krizin pençesindeydi. Gelirler düşüyor, işsizlik artıyordu. Ülkenin uluslararası borçları da birikmişti haliyle. Ve bu duruma yol açan bin dokuz yüz seksen dokuzdan sonra Carlos Menem hükümeti tarafından benimsenen politikalardı. bin dokuz yüz doksan bir yılında Menem Arjantin pezosunu A B D dolarına bağladı ve kanunen bir peso bir dolara eşit oldu. Halk devletin yasalara bağlı olacağı inancıyla A B D dolarıyla banka hesabı açmaya başladı. Böylece başkent Buenos Aires'teki dükkanlarla dolarla alışveriş yapılabilecek. Şehrin tüm A T M'lerinden dolar çekilebilecekti. Bu politika ekonominin dengede tutulmasını sağlasa da ihracatın pahalı, ithalatın ucuz olmasına neden oldu. İhracat azalırken ithalat arttı. Borç alarak ödeme yapan bir duruma geldi aslında halk ve yerli ve milli para birimlerinin sürdürülebilirliğinden kuşku duyunca paraların çoğunu da dolar hesabına yatırdılar. Bunu yapmalarındaki amaçları da hükümeti yasayı geri çekip pezoyu devile ederse dolar hesapları ile güvende kalmaktı. Peso konusunda haklılardı ama dolarları konusunda fazla iyimser kaldılar. bir Aralık iki bin birde hükümet doksan gününü tüm banka hesaplarını dondurdu. Haftalık iki yüz ellişer dolar yani iki yüz elli peso gibi rakamları çekmelerine izin verdiler. İşte üç yüz peso, üç yüz dolar gibi. Ve bu parayı da sadece peso hesaplarından çekebiliyorlar. Yani parayı çekebilmek için dolar hesabındakini bozdurmaları gerekliydi. Kimse de parasının çevrilmesini istemedi. Ve Arjantinliler bu duruma El Corralito, küçük ağıl adını verdiler. Yani bir yere kıpraşamıyorlardı. Ne işte paralarını düzgün çekebiliyorlar, ne bir şeyler alabiliyorlar. Ocak ayında devalüasyon onaylandı ve bir dolar dört peso oldu. Hükümet tüm dolar hesaplarını zorla pezoya çevirdi Ama tabii ki eski kurla, yani birebirle. Yani düşünün, bin dolar yatırdıysanız siz o zaman dolar hesabınıza iki yüz elli dolar olarak paranızı geri alıyordunuz. Yani hükümet halkın birikiminin dörtte üçüne el koydu. Bu neyi gösteriyor? Seçim yapılıp halkın iradesiyle, sözde iradesiyle seçtiği kişi iktidara gelse bile hükümet mülkiyet hakkını geçersiz sayabiliyor ve kendi vatandaşlarının hakkını gasp edebiliyor. Dolayısıyla Arjantin enflasyona karşı devletlerin nasıl yöntemler izleyebileceğini güzel bir örnek. Umarım bir uç örnek olarak kalır ve hiçbir devlet halkına bu şekilde bir durumu tekrar yaşatmaz. Şimdi benim çok ilgimi çeken bir bölümle devam edeceğiz. S S C B, Özbekistan Pamuk ve Çocuk İşçiler bölümü. Özbekistan'ın o zamanki Cumhurbaşkanı Kerimov, Sovyet Sosyalist Cumhuriyet Birliği'nin Sovyetler Birliği Komünist Partisi'nde bin dokuz yüz seksen dokuzda birinci sekreterliğiyle göreve başlamıştı. Ve milliyetçi bir politika izlemişti aslında Özbekistan için. Ve pamuk Özbekistan ihracatının yüzde kırk beşini oluşturuyordu. bin dokuz yüz doksan birde S S C B'den ayrılıp bağımsızlığını ilan etmesinden sonra ülkenin en önemli mahsulü olma özelliğini koruyordu. Pamuk Özbekistan ve iki bin on altı yılına kadar e, Cumhurbaşkanlığını devam ettiren e, Kerimov için çok değerliydi. Üreticiler hükümeti zoruyla pamuk üretmek zorunda kalmışlardı. Aslında burada zorla dememizin nedeni dünya piyasasında sattığı ücretle halka işte siz bunu ürettiğiniz ya verdiği ücret arasında dağlar kadar fark olması aslında burada zoruyla dememizin nedeni. Gerekli teşvikler de olmadığından dolayı halk hani üretsem bile benim belki de maliyetim bile karşılamayacağı için üretmeyeyim o zaman pamuk düşüncesine kapılıyor. Her çiftçi arazisinin yüzde otuz beşini pamuk üretimine ayırmak zorundaydı. Makine de tek olduğundan dolayı bu büyük bir problemdi. Hasadın da en az bir bölümü o zamanın makinesi olan biçer döverle yapılıyordu. Çiftçiler biçer döver alacak ya da elinde tutacak güçte olmadığından neden? Çünkü devlet destekleri bunu karşılayamıyordu. Kerimov halka daha iyi teşvikler vermek yerine halktan daha ziyade fayda sağlamak için yine halktan faydalandı. Okul çocuklarını kullandı. Öğrencilerin okula başladığı dönemde pamuk kozaları olgunlaşıp toplanmaya hazır hale gelir. Ve Kerimov tüm valilere pamuk dağıtım kotası göndermeleri emrini vermişti. iki bin altı verilerine göre Eylül başında iki nokta yedi milyon çocuk okullardan alınmış, derslerden alıkoyulmuş ve pamuk hasadına gönderilmişler. Hafta sonları tatilleri olmadan pamuk hasadı yapmışlar. Her çocuğa atanan yirmi ile altmış kilogram arasında bir sınır olup bu kotaya ulaşamayan çocuk arkadaşları önünde azarlanıyordu. Düşünsenize bu kotaya ulaşamadığınız zaman, ki ulaşabilmek zor bence yani. Siz bir de akran zorbalığına maruz kalıyorsunuz. Çok kötü bir durum bence. Hasat iki ay sürüyor ve çocuklar araziye yürüyerek ya da otobüsle gidiyor. Evleri uzakta olanlarsa baraka ya da ambarlarda makineler ve hayvanlarla uyuyorlar. Düşünsenize seksenlerde ne diyor işte S S K'sı var mı, S S K'sı var mı? Bu çocukların ne S S K'sı var, ne yan hakkı var. Evet, yan haklar konusunda ülkemiz hala çok da iyi bir durumda değil. İşte yanak olarak damacana falan gösteriliyor yani öyle bir durumdayız. Ama bu çocukların ne S S K'sı var, ne yan hakkı var, ne de kalacak bir yeri var. Ekstra ekstra olarak da barakalarda ne tuvalet ne de mutfak var. Yol yemek de öğrencilerden geliyor. Makinelerle beraber ağıl gibi bir yerde uyuyorsunuz. Şey vardı, o aklıma geldi. Leyla ile Mecnun'da İsmail abi aslında orada bir temsil olarak işsizliği temsil ediyor diyebiliriz. Ee, şey diyor, yol yemek sigortası sizden mi? Tamam o zaman daha maaş konuşmaya gerek yok, daha ne isteyeyim falan diyor. Ve bu çocukların ne yolu ne yemeği var. Maaş gibi işte o küçücük verilen bir para var. O da ailelerine veriliyordur muhtemelen yani. Peki bu zorunlu iş gücünden birinci elden faydalananlar kimlerdi? Tabii ki de Kerimov ve siyasi elitler. iki bin altıda pamuğun kilo fiyatı bir nokta kırk dolarken çocuklara yirmi ile altmış kiloluk kotaları için sıfır nokta sıfır üç dolar ödeniyordu. Ve pamuk hasadının yüzde yetmiş beşi de çocuklar tarafından toplanıyordu. Peki neden bunlar oldu? Özbekistan neden böyle bir politika izledi diye bakalım. S S C B'nin dağılmasıyla Özbekistan gibi diğer ülkelerin de bağımsızlığını kazanması, demokrasi ve piyasa ekonomisi kurması gerekiyordu. Ama Özbekistan'da durum pek de böyle olmadı. Kerimov milliyetçi bir yol istedi. bin dokuz yüz seksen dokuzda Berlin Duvarı yıkılırken partinin birinci sekreterliği görevini üstlendi. Güvenlik güçlerinde katkısıyla Aralık bin dokuz yüz doksan birde Özbekistan'ın ilk cumhurbaşkanlığı seçimini kazandı. Ama nasıl kazanma? Muhalifleri yarısı ya hapiste ya da sürgünde. Özgür medya desen yok, sivil toplum örgütlerine izin verilmiyor ve bu baskılar sonrasında iki bin beşte en az yedi yüz elli göstericinin polis ve asker tarafından öldürülmesine neden olan aslında hükümet karşıtı gösteriler düzenleniyor. Yani Everyday I'm Chaplin gibi. Ee, Kerimov'un ilk olarak referandumla görev süresi uzatılıyor. Daha sonra tek muhalifinin bile sözde Kerimov'a oyunu verdiği açıkladı. iki bin yılındaki seçimle yüzde doksan bir nokta iki oy oranıyla yedi yıl daha seçiliyor iki bin yediye kadar. Yani düşünün, bir tane muhalifi var ve o bile işte sandıkta diyorlar ki çıktığı zaman işte siz oyunuzu kime verdiniz? Ben de Kerimov'a verdim diyor. Adam yüzde doksan bir nokta ikilik bir oy oranıyla seçiliyor. Ve bu oy süreci aslında kitapta da bahsedildiği gibi Stalin'in yüzde yüz oyla seçildiği seçimlere benziyor. Ve bu aile ve destekçileri olan siyasi elitler zamanla çok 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 zenginleşiyorlar. Dolayısıyla Ulusların Düşüşü kitabı aslında ulusların sömürücü kurumlarıyla ekonomik başarısızlığa uğradığını ve bu durumun yoksul ülkelerin yoksul kalmasının nedeni olduğunu vurguluyor aslında. Bu ülkelerin hikayeleri, dilleri ve kültürleri farklı olsa da yoksul ülkelerin tek bir ortak noktası var. Bu da ekonomik kurumların kendilerini zenginleştirecek, toplumun büyük çoğunluğu pahasına kendi zenginliklerini zenginlik katacak şekilde düzenleyen bir elit grubun olması aslında. Ve ulusların farklı hikayeleri ve toplumsal yapıları elitlerin doğasını ve sömürücü kurumların ayrıntılarına farklılıklar yaratsa da aslında hepsinin hikayesi benzer. Sömürücü kurumları, sömürücü ekonomik ve siyasi kurumları daha da arttırırsınız. Bu elit ve kaymak tabaka dediğimiz tabakanın Daha da zenginleşti, halkın giderek fakirleştiği bir senaryo olur. Ama kapsayıcı kurumlar olursa aslında genel bir refah sağlanabilir. Bu kitabın hikayesine bana eşlik ettiğiniz için size çok teşekkür ederim. Şimdi sıradaki kitabımızı beraber bakalım neymiş. İnsanın Anlam Arayışı. <laughs> Logoterapinin aslında kurucularından olan Viktor Frankl'ın e, bu ünlü eserini beraber yine bir yolculuğa çıkacağız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı ve bu videoyu birkaç arkadaşınıza göndermeyi unutmayın.